The Brutalist, Brady Corbet'in yönetmenliğinde, savaş sonrası Amerika'ya göç etmek zorunda kalan Macar mimar Laszlo Tóth'un hayatını merkeze alıyor. Hikaye, Laszlo ve eşi Erzsébet'in yeni bir başlangıç yapma çabalarını ve süreç boyunca nasıl sınandıklarını anlatıyor. The Brutalist'in sinematografisi, mekan ve karakter arasındaki mesafeyi incelikle işleyen bir görsel anlatıya sahip. Lukasz Zal'ın kadrajları, geniş açı çekimlerdeki geometrik düzen ve gölgelerin kontrollü kullanımı, izleyiciyi sahnelerin içine çekiyor. Bu görsel dil, hikayenin alt metnini destekleyen, minimalist ve etkileyici bir atmosfer yaratıyor. The Brutalist, sanat ve ideallerin kapitalist sistem içindeki yerini işlerken, bireyin hayalleriyle sistemin talepleri arasındaki çatışmayı çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Film, görselliği ve tematik yoğunluğuyla etkileyici bir izlenim bırakıyor. Sizler bu film hakkında ne düşünüyorsunuz?